Sabır nedir? İnsan için sabırlı olmanın yararları nelerdir? Neden sabır göstermekte zorlanıyoruz? Peki sabrımızı nasıl geliştirebiliriz? Sabırlı olmayı öğrendikten sonra kendimizde ne gibi değişimler fark edebiliriz? Ruhsal gelişimimiz için sabrın önemi nedir? Hepsini ve daha fazlasını eğitimci ve yazar Ebru Ceylan Çap anlatacak. Şimdi Yaşama Dair'de.
Efendim canlı canlı bir de güzel heyecanlı devam ettik. Gerçekten program mükemmel gidiyor.
Çok çabuk geçti.
Çok çabuk geçti ama bu zamanı tutalım. Çok güzel bir konuyla. Sabırdan bahsedeceğiz dedik.
Sabırlı olalım değil mi?
Sabırlı,
Sabırdan bahsedelim.
Sabırlı olalım.
Sabırlı olalım.
hem sabırlı olalım hem sabırdan biraz bahsedelim. Hemen ben topu atıyorum Ebru Hanım.
Peki az önce e, zarafetten bahsederken de kelimenin kökenine inmiştik. Sabrın kökenine indiğimizde de S B R kökünden geliyormuş efendim. Acındırmamak, kendini acındırmamak, sızlanmamak, ağlanmamak anlamına geliyor tabii ki.
Evet.
Ama sözlük anlamına baktığımızda da diyor ki bir üzüntüyü, bir acıyı, bir sıkıntıyı tolere etmek diyoruz.
Ya çok güzelmiş.
Biz hastalarımızdan bunu bekliyoruz bazen. Çünkü gerçekten sabır bekliyoruz.
Sabrı bekliyorsunuz.
Çünkü bazı yaptığımız işlemler bir şekilde canlarını acıtabiliyor ama biz o sabrı onlardan bekliyoruz.
İşte ah, acıya dayanmak demek ki tolere etmek.
İşte evet.
Ya şöyle çok güzelmiş. Hani sabret diyoruz da hani derken de bu anlamı çok düşünmeden aslında söylüyoruz. Ne güzel acındırmamak. Yani aslında şükretmek, sabahat etmek, beklemek.
Acındırmamak. Tabii tabii bekleme sanatı. Aslında geliştirilebilir bir erdem ve bekleme sanatı. İki çeşitte e, sabrımız var efendim. Birisi manevi sabır, birisi beşeri sabır. Beşeri sabır dediğimiz şey hani şu gün içerisinde yaşadığımız ufak tefek sıkıntılar var ya ama taştığımız, işte bir A T M'de bekleyemememiz, bir trafikte çıldırmamız mesela. Evine gitmek istiyorsun, trafikte çıldırıyorsun.
Kornaya basmamız gibi sabırsızlıkla
Tabii tabii yandakilere söylenmemiz, yapacak bir şey yok aslında. O beşeri sabır. Eğer tolere edebiliyorsanız, öfke duygusunu, öfke davranışını çevirmiyorsak Semracığım, o orada beşeri sabırı gösteriyoruz. Ama manevi sabır daha büyük tabii. Orada e, nefsimizi telaştan korumamız lazım, dilimizi küfürden, şikayetten korumamız lazım, davranışlarımızı çirkinlikten korumamız lazım. Nimetle mihnet arasında e, farklılık olmadığını gözetip sükunetle kalıyorsak o da manevi sabır efendim.
Peki biz bu sabrı göstermekte neden zorlanıyoruz?
Neden zorlanıyoruz? Çünkü e, teknoloji devrindeyiz. Artık hazza çok çabuk ulaşıyoruz. Parmağımızın ucunda her şey. Şöyle kaydırıyoruz, bilgiye ulaşıyoruz. Eskiden bilgiye ulaşmak için kütüphanelere gidilirmiş.
kütüphaneye giderdik.
Ansiklopediler karıştırırdık, hatırlar mısınız?
Evet.
Ben bir şey sorduğum zaman babama derdi ki aç ansiklopediyi bak.
Şimdi Google diyoruz.
Şimdi, şimdi parmağımızın ucunda. Arkadaşlarımıza telgraf mı, mektup mu atıyoruz? Hayır, arkadaşlarımızın hayatı parmaklarımızın ucunda. Çocuklar sonra oyun oynuyorlar, oyunun ödülünü hemen alıyorlar. Sabrın altı oyulmuş, oyulmuş. İlk ne zaman başlamış biliyor musunuz sabırsızlık derler?
Tekerleğin bulunuşuyla insanoğlu bir yerden bir yere sabır sanıp daha hızlı gitmek için tekerlek icat edilmiş.
Çabuklaştı.
Sonra zaten teknoloji, internet, işte akıllı telefonlar derken sabır enkaz oldu.
Bir post post yolluyoruz hepimiz sosyal medyada. Ona bakma e, süresi sekiz saniyeyken şu anda üç dört saniye kadar inmiş.
Tabii.
Yani artık artık her şeye çok hızlı ulaşmak istiyoruz ve çok sabırsızız.
Çok.
Çünkü çok alternatifimiz var değil mi? Yani bu olmazsa bir sonrakine gireriz veya bir
Tabii.
Ay ben mektupları özlüyorum ama hocam.
sonrakini görürüz.
Mektup yazma, hatıra.
Pen friend vardı değil mi? Mektup
Vallahi çok sev evet çok
Ay.
arkadaşlığı.
Annem babam yıllarca e, sevgiliyken mektuplaşmışlar tabii.
seviyordum yani. Ben ona yetiştim. <laughs> Ne güzel hatıra kalmış değil mi?
E, annem öyle diyor. Ya diyor siz ne bilirsiniz şimdi telefonun öbür ucunda biraz geç açsa söyleniyorsunuz. Biz mektup yollardık, mektuba cevap beklerdik diyor.
O da evet. Sabrı pekiştiriyordu işte. O insanlar o yüzden daha dayanıklı.
Tabii. Tabii. Sabır
Değil mi?
Bir, bir sosyal medya uygulaması da çift tık olana kadar bile sabredemiyoruz.
e, tabii ki.
Niye?
Sabredemiyoruz. <laughs> Yemeği söylüyoruz e, şeyden, internetten. Taksiyi bile aşağı inip beklemiyoruz ki artık. Parmağımızın ucunda çağırıyoruz, geliyor.
<laughs> Peki bunu nasıl çözeceğiz?
Doğru bir uygulama var.
Yani bu sabrı nasıl öğreneceğiz?
Sabrı nasıl öğreneceğiz hocam? Önce sabır davranışının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi sabır davranışı nedir? E, düşüncelerinin farkında ve duygularının farkında olacaksın. Şimdi düşüncelerini, duygularını yönetemiyor olabilirsin. Ama davranışlarını yönetebilirsin. E, bir olayla, bir sıkıntıyla karşılaştığım zaman ben bu duyguyu yumuşatacak mıyım? Bu duyguyu çoğaltacak mıyım? Abartacak mıyım? Ne yapacağım? Öfkeyle mi karşılayacağım?
Bir anda oluyorsa, böyle bir anda böyle tatlısın, her şey hoş. Şimdi izleyenler de mutlaka vardır biliyorum. <laughs> Benim gibi diyenler. Böyle çok tatlı sohbet ediyorsunuz. Ama bir anda bir şey söyleniyor böyle, hani olur ya.
Sabır taşıyor.
Sabır bir anda taşıyor. Ne yapacağız?
Orada mevzu başka ama öfke kontrolü yok diyebilir miyiz orada?
Ha.
Hmm, evet, orada
Orada, orada
Değil mi?
doğru orası.
sabredebilme ihtimalimiz mi yok?
Şimdi öfkesini bak ne dedik hani öfke duygusunu davranışa dönüştürüyorsan sabırsızsın. Şimdi o bir anda böyle parlayan insan demek ki o duyguyu dönüştüremiyor, sükunete varamıyor.
Tamam. O zaman bunun için bir...
Demek ki sabırla sağlık arasında bir bağlantı var değil mi?
İş işten geçiyor.
Yani sabır.
İşte şimdi onu ona gelecektim.
Evet.
Mükemmelsiniz hocam. Devam edin oradan o zaman.
Her zaman tabii ki.
<laughs> Çok hızlıyız bugün.
<laughs> Çok güzel ama olsun, hepsini işlemek istiyorum.
E, araştırmalar evet sabırlı insanların daha sağlıklı olduğunu göstermiş. Neden derseniz sabırlı insan daha doğru. Sabırlı insan dediğimizde şu aklınıza gelmesin. Dişlerimi sıkıp öfkenin geçmesini bekliyorum değil.
O bir yerde patlar
Sabrediyorum,
O değil.
yani o sabır değil.
sabrediyorum.
Evet.
Sabrediyorum değil.
O bir yerde patlar.
<laughs> Tabii sabır becerisini geliştirmişim, olgunum, kendimi kontrol edebiliyorum, davranışlarımı kontrol edebiliyorum. Dolayısıyla ruhsal olarak da belli bir seviyeye ulaşmış bir insan. Şimdi yanlışsam düzeltin hocam. Ruhsal olarak iyiysek fiziksel olarak da iyi olmuyor muyuz?
Ya da şöyle söyleyeyim başlamadan,
Yani bunu
Bedensel...
stresli insanlar daha çok hastalanmıyor mu?
stres zaten her şeyin başında, stres bizim immün sistemimizi de bozduğu için zaten hastalıklara o yüzden daha çok hastalanıyoruz. Ayrıca immün sistemi bozukluğu veya psikolojik sorunlar bir takım başka e, psikosomatik, işte önceki programda da söylemiştim, psikosomatik sorunlara yol açıyor. Aslında bir sorun yok ama biz onu bir hastalık olarak algılıyoruz.
Evet.
Hiçbir hasta olmasak bile.
Hmm.
Yani stres bunları getiriyor.
Peki, buyurun hocam.
O yüzden e, mutlaka bir bağlantısı var. İşte sabırla, öfke kontrolüyle bütün bu stres e, faktörlerin.
Yani stres,
Durum bu diyorsunuz.
Aslında branşım değil ama durum bu.
evet, evet, evet.
Durum bu.
Durum bu.
O zaman sabırlı insan da fiziksel olarak da ruhen de daha sağlıklı oluyor diyebiliriz.
<laughs> Evet.
Ben dedim bile.
Dedik efendim değerli izleyenler, biz bunu söyledik.
Dedik.
Peki şimdi e, birilerine dinlediği zaman yol göstersin diye tekrar teyit etmek istiyorum. Çünkü alanında uzman olan Ebru Hanım. E, biz bunları hep kendimiz söylüyoruz, e, dinliyoruz, beğeniyoruz, tikliyoruz. Evet, bunu not ediyoruz. Sabrın sonu hep selamet midir? Birinci sorum. İkincisi, sabırla başarı bağlantılı mıdır?
Sabır, sabrın sonu hep selamet midir bilemedim hocam.
Ama öyle söylüyor büyüklerimiz değil mi?
Öyle diyor büyüklerimiz, vardır bir biline.
Yani sabret, sonucu selamet olacak derler. Ama ne sabrettiğimizle.
Hayırsız bile olsa işte oradayım.
Olan olması gerektiği içindir efendim.
Gerektiği için evet.
Oraya bağlayabiliriz.
<laughs> Evet, biraz böyle
Ve sonuçta selametle bitiyor.
<laughs>
atıyorum topları. Evet. Çünkü sizinle konuşmalarımızda bundan bahsetmiştiniz.
Evet.
Olumsuz da olsa o işte sabrın sonu hayırsız bile olsa selamettir. Çünkü bizim iyiliğimizedir.
Bizim iyiliğimiz içindir aslında.
Aslında sizin sorunuzla, sizin cümlenizle size soru yönelttim.
Tabii ki. Tabii, tabii ki.
Öyle demiştiniz, hatırlıyorum.
Evet.
Bir de başarıyla bağlantısı.
Başarıya gelen, gelirsek tabii başarı, e, sabrın anahtarıdır başarı. Çünkü başarı bir günde elde edilecek bir şey değil. Emek lazım, cesaret, azim ve sonunda da sabır lazım. Sabırla bir yere varabiliriz. Şimdi sportif bir başarıyı düşünün, okul başarısını düşünün, e, iş yerinde terfi almak istediğinizi düşünün. Bir günde olacak şey mi? Bir şeylere sabredeceğiz. Azim göstereceğiz, cesaret göstereceğiz. O zaman başarılı olabiliriz tabii. Mevlana demiş ki e, ip gibi düşünürsünüz. İp kopacak zannedersiniz, sabrı gittikçe güçlenir o ip. Bitecek zannederseniz daha çok e, gelişir, büyür. En önemli kılavuz sabırdır demiş başarı için.
Ben epey sabrettim değil mi? Yani altı sene tıp fakültesi, beş sene uzmanlık, kaç sene ediyor?
Tabii kolay mı? Doktorluk.
on bir sene. Büyük sabır gerekiyor hakikaten. Her meslekte de öyle.
Herkes
Bir meslek sahibi veya bir başarı elde etmek için mutlaka sabırlı olmamız lazım.
O dirsekler bir çürüyecek yani.
Kahveler içilecek, sabaha kadar ders
hem öyle bir sabır gösterdiniz eğitim
Ya
çalışılacak.
için, başarı için, hem de hayatında birçok şeye sabredenler var. Onları da e, unutmadan, es geçmeden cümlelerimizde yer verelim. Hayat bazen zorluklar çıkartıyor insanlar karşısına. O zorluklara da sabredenlere selam olsun buradan.
Ben kadın doğum uzmanı olarak tüp bebekle de ilgileniyorum ve hastalarımı çocuk sahibi ediyorum. Çocuk sahibi olmak büyük sabır gerektiriyor.
işte çok önemli.
Gerçekten büyük sabır gerektiriyor.
Nasıl geliştiririz peki sabrımızı o zaman?
Ya, çocuk sahibi olacağımız zaman.
Hayır hayır, sabrımızı nasıl mesela sabredemeyenler vardır. Sabır nasıl geliştirilir? Bunun metodu var mıdır? Şöyle yaparak daha iyi bir şekilde sabretme yollarını öğrenebilir miyiz?
İşte en önemlisi beklemeyi öğrenmek zorundayız. Hı. Beklemeyi de nasıl öğreneceğiz? Artık unuttuğumuz şeyleri yapmak gerekiyor. Doğayla baş başa olmak gerekiyor. Tabii yapamıyoruz. Toprağa bir domates eklediğinizde, bir fide eklediğinizde, ektiğinizde e, onun oluşmasını beklemek bir sabır değil mi? Keyifle bir sabır. E tabii imkanımız yok ama keşke olsa. Balık tutmak ne kadar sabrı geliştiren bir şey. E, kitap okumak veya bir puzzle yapmak. Bunlar mesela çocukların sabrını geliştirmekte de çok önemli. Çocuklarımızın da sabrını geliştirmemiz gerekiyor. Masa oyunu oynamak ailemizle. Bakın yapmadığımız şeyler. İşe gidiyoruz, eve geliyoruz, telefonlarımıza gömülüyoruz, bilgisayarlarımıza gömülüyoruz.
Aynen öyle, evet.
Bu şekilde sabır gelişmiyor tabii ki.
Yani ailecek ortak bir oyun oynamak en azından sırasını beklerken bile o sabrı gösteriyor.
Ne kadar önemli. Tabii.
Ama iPad veya işte telefonlarla uğraşırken üç saniye dört saniye bir yerde kalabiliyorlar, evet.
Değil mi hocam? O kadar. Tabii tabii.
Biz bugün çok değerli bir konuğumuz vardı biliyorsunuz. İki tane değerli konuğumuz var. Ben de bu konuyla bağdaştırdığım için Ayça Kuru'dan biraz bahsedeceğim. Ne dedi? Önceden yemek yerken bir masada otururduk ve herkes birbirini beklerdi.
Ya.
Sabırla yemekler yenirdi, sohbetler edilirdi dedi. Şu an günümüzde onun bile sabrı yok değil mi?
Yok. Acıkan yiyor. Ee, şey, televizyon karşısında. Aperatif. Genellikle böyle besleniyor gençler. Ya masada birlik olmayı da unuttuk.
Ya ben masaya oturtuyorum. Yani o ailecek o kadar, biz ailemizde böyle gördük sonuçta.
O ne güzel yapabiliyorsunuz.
Ailecek yenilecek o yemek. Yemek bitene kadar da kimse masadan kalkmıyor. Bir sonraki aşamada onlara masayı toplamayı da öğretmek istiyorum ama işte o sabrı bilemiyorum, daha
Hmm.
Çok
Henüz
gösteremiyorlar.
güzel. Sizin de çocuklarınız var.
<laughs> var.
Biraz bu konuda da şöyle bir örneklendirelim.
Ama e, orada terzi kendi söküğünü dikemiyor.
Sonra çocuklar konusuna geçeceğiz.
E, çünkü şöyle oluyor, ben de yorgun oluyorum, benim de işlerim oluyor, eşimin işleri oluyor. Hemen yiyelim, kim acıktıysa yesin, toplasın, kaldırsın, bitti gitti. Ben onu yapamıyorum. Terzi kendi söküğünü dikemez efendim. Yapmaya çalışacağım.
Öyle mi?
Ben de orada e, sabır gösteremiyorum işte.
O zaman şöyle yapalım. Bir reklamlara gidelim. Reklamlardan sonra çocuklarımıza sabrı nasıl öğretmeliyiz? Bunun yollarını şöyle minik tüyolarla hem kendiniz için hem izleyiciler için verelim, olur mu? Şimdi reklamlar. Reklamlardan sonra programımız devam ediyor. Çocuklarımız demiştik Ebru Hanım.
Evet, evet, çocuklarımız beklemeyi sevmiyor. Sizin de kızlarınız var bilmiyorum ama e, benimkilerden de yola çıktığımda hemen her şey olsun istiyorlar. Bu e, dediğim gibi hem teknoloji ve telefondan dolayı. E, ama küçük yaşta beklemeyi öğretmek zorundayız. Bu bir sanattır demiştik. Ve yaşına göre beş dakika, on dakika, sonra yaş ilerledikçe bir saat bir şeyleri beklemesini sağlamanız gerekiyor efendim çocukların. Yoksa hem okula adapte olamıyorlar, arkadaşlıklarda zorlanıyorlar, ben merkezci olabiliyorlar. E, o var.
Beni genelde büyük kızım çok bekletiyor.
Öyle.
Yani <laughs> ben o sabrı gösteriyorum ama işte çocuklara da öğretmek lazım. İleride onlar da bu sabrı göstermek zorunda kalacaklar.
Evet. Annelerin en büyük sıkıntısı şudur, kapıdan çıkamıyoruz derler.
O yüzden
Yani e, anneler de sabırsız, babalar da sabırsız. Çocuklar ne görüyorsa onu yapıyor aslında.
yok, ben gayet sabırlıyım ama işte bir şekilde bitmiyor hazırlıkları.
Hmm. En güzel şekilde örnek olacaksınız bence.
Evet.
Kızlar ya şimdi hocam daha yeni
Evet.
Evet.
böyle gelişme çağındalar.
Daha çok bekletecekler hocam.
Yani ben bir şekilde ruhsal olarak kendimi sab- sabırlı olmaya hazırlamam lazım. Yani onu da sizden öğreneceğiz bakalım. Yani ruhsal olarak, manevi olarak nasıl bir sabır göstermemiz lazım? Nasıl öğreneceğiz bunları?
Manevi sabır çok önemli. Çünkü biz olanı az önce konuştuğumuz gibi Semracığım, olanı olduğu gibi kabul etmiyoruz, müdahale etmeye çalışıyoruz. Ee, Kazancakis diye bir yazar var. Bir ağaçta, zeytin ağacında bir koza görüyor. İçerisinde kelebek çıkmak üzere. Koza çatlamış hafiften. Geliyor, üflüyor ve kozayı dağıtıyor. Hani bir an önce çıksın, yardımcı olayım diyor. Fakat olana müdahale, e, kelebek ölüyor.
Tabii.
Hayatımızda da bunu unutmamamız lazım. Bazı şeylere müdahale etmemek gerekiyor. Ne kadar süre bekleyeceğimizi bilemeyeceğimiz olaylar olabilir. Ee, burada manevi sabır devreye girecek efendim.
İşte burada sabrın sonu selamettir kelimesi buradan.
Hmm, çok güzel bir nokta oldu valla. Yine, yine geliyoruz oraya.
Evet, yine geliyoruz.
İspatlamış olduk mu?
<laughs>
Sabrın sonu selamettir o zaman.
İspatlamış olduk. Aynen öyle. Bir şekilde selamettir.
Ay çok güzeldi, çok verimli, çok keyifli. Ee, hem doktor hanımımıza hem diğer e, böyle kibarlıktan, güzellikten bahseden konuğumuza hem de size çok teşekkür ediyoruz. Konularımız çok güzeldi. Umarım izleyenlerimiz de keyif
Çok güzel bir gündü.
Güzel.
almıştır.